Değerli arkadaşlar, Haziran'da ektiğimiz bamyalar artık yavaş yavaş ürün vermeye başladılar. Onları hasat etme zamanı geldi. Günlük olarak biz de bamyalarımızı hasat ediyoruz. Bamyalar her an birdenbire veren bir ürün değil. Günübirlik aldığımız ürünler. Yavaş yavaş her gün bir parça bir parça topluyoruz. Peyderpey veriyor bunlar. İki güne bir, her gün, yani 24 saatte bir toplamamız gerekiyor. Bazıları kendini gizliyor. Unuttuğumuz zaman çok büyük olabiliyorlar. Biz de şimdi gördüklerimizi topluyoruz. Bugün, bak bu bayağı büyümüş bir şekilde. Birisi kocaman olmuş. 2 gün ara verdik. Yağmurdan dolayı giremedik bahçeye. Ve bamya ürünleri bayağı büyümüş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu iyi mesela, bak bu güzel vermiş. Bu güzel olmuş. Şu bayağı büyümüş bakın. Bir tane burada var. Bunları yine toplayıp kışlık olarak dolaba koyup kışın yiyoruz arkadaşlar. Evet. Bir tane daha bulduk burada. Çok hassas, çok zula bir ürünler. Bir açıdan bakmak yetmiyor bu bamyalara. Farklı farklı açıdan bakarak anlamak lazım, toplamak lazım. Kendisini kamufle eden ürünlerden bir tanesi bu. Bakın bu da büyümüş. 2 gün girmedik yağmur yağdığı için. Şimdi bunlar bayağı büyümüş. Bakın bir de büyük burada var. Onu da alalım. Gördüğünüz gibi. Her gün girmeseniz çok büyüyor. O da çekirdekli oluyor. Aslında çekirdekli olan daha faydalı diyorlar da halk arasında tabii küçükler rağbet görüyor. Bakın bu da büyümüş. Kocaman olmuş bak. Neredeyse biderlik olacak. Ama kopartalım. Biderlik en sonunda.
Evet, bir tane daha gördük. Bakın kendini gizleyen bir bamyamız da burada arkadaşlar. Görüyor musunuz? 10 santimi geçmiş. Bayağı büyük olmuş. Bunu da kopartalım. Evet bakın. 10 santimi geçmiş arkadaşlar. 10 santim olabilir. Evet. İrili ufaklı. Bunları toplamakta gecikmiyoruz. Yani gecikmiyoruz. Gecikmemek lazım daha doğrusu. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bamya aramaya çıktık. Bamyaları fellik fellik küçük bahçemizde, hoba bahçemizde bamya arıyoruz. Gök gürültüsü ile beraber bugün de yağmur ihtimali yüksek. İki günden beri öğleden sonra ikindi vakti yağmur yağıyor. Bugün de göğün gürültüsünü duyduk arkadaşlar. Buraya da yağmur yağma ihtimali var bugün de. Allah hayırlısını versin. Allah afattan esirgesin. Ülkemizin başka köşelerinde sel felaketleri olduğunu izliyoruz, takip ediyoruz, üzülüyoruz. Allah onlara yardım etsin. Allah devletimize zeval vermesin. Devletimiz sürekli onların yanında. Tırnaklarına taş değse devletimiz koşa koşa gidip o mağdur insanlara yardım ediyor. Allah razı olsun. Evet. Bir tane de küçük kopartalım. Diyorum ya, bayağı zahmetli bir şey. Yaprak yeşil, gövde yeşil, sebze yeşil olunca bulmak bayağı meşakkatli.
Buradan geçtiğimiz halde bunu görmemiştik bakın. Buradan geçtik. Ama yine de kendini saklıyorlar. Evet. İyice bakmamız lazım. İyice araştırmamız lazım. Kolum kısa giydim. Şu anda bu kolum küçük küçük kaşınmaya başladı. Bunların yaprakları vücudumuzu kaşındırıyor. Biz bamya toplarken komşumuz Ahmet de inşaatla meşgul. Ahmet Bey, kamera bir merhaba der misiniz?
Merhabalar.
Emeklinin günlüğünden selamlar.
Aleykümselam.
Kolay gelsin kardeşim.
Teşekkür ederim. Haluk Bey, sağ olun.
Evet değerli arkadaşlar, bugün de bamya toplama işleminin sonuna geldik. Bir başka günde başka bir videoyla buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum.